Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetimin önünde 5 tane yokuş vardır diyor. Hazreti Ebubekir ya Resulallah nedir bu 5 yokuş diye soruyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle cevaplıyor. Birinci yokuş ölüm ve onun zorluğudur. İkinci yokuş kabir ve onun darlığıdır. Üçüncü yokuş münker ve nekir yani sorgu melekleri, onların sualleri ve heybetleridir. Dördüncü yokuş amellerinizin tartılacağı ahiretteki terazi ve hayır amellerinizin konulacağı kefenin hafifliğidir. Beşinci yokuş ve zorluk Sırat Köprüsü ve onun inceliğidir. Hazreti Ebubekir tabi kalbi şefkat ve rikkatle dolu bir zat. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bunları işitince hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Öyle çok ağlıyor ki onunla beraber 7 kat sema ve yer arasında ne kadar mahlukat, sema ehli, melaike varsa hepsi de Hazreti Ebubekir'le beraber ağlamaya başlıyor. Cebrail Aleyhisselam süratle iniyor ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki ya Resulallah, Allah'ın selamıyla geldim. Ebubekir kuluna söyler misin daha fazla ağlamasın. O şu sözü işitmedi mi? Ölümden başka her şeyin çaresi vardır. Ve Cebrail Aleyhisselam sözlerine şöyle devam etti. Birinci yokuş, müminlerin önündeki o zorluk, o birinci yokuş için, yani ölüm ve onun zorluğu için her kim sabah namazını dosdoğru abdestini alır da kılarsa ölüm ve onun zorluğu ona kolay olur. İkinci yokuş ve zorluk adına Cebrail Aleyhisselam şu müjdeyi getiriyor. Her kim öğle namazını güzelce abdestini alarak kılarsa kabir ve onun darlığı o kimse için kolaylaştırılır ve genişletilir. Üçüncü yokuş ve zorluk için, müminlerin karşısındaki o yokuş, o yaman zorluk için şöyle söyledi. Her kim ikindi namazını güzelce abdestini alıp dosdoğru niyetine edip kıblesine dönüp güzelce kılarsa münker nekir yani sorgu meleklerinin sualleri ve heybetleri o mümin için kolay olur, hafif olur, güzelleştirilir. Dördüncü yokuş mizan yani terazide amellerin, hayır amellerinin hafif kalması. Her kim akşam namazını güzelce abdestini alıp niyetini güzelce yapıp kıblesine güzelce dönüp kılarsa o mizanda hafif gelen hayır amelleri artmaya, güzelleşmeye başlar ve mizan imtihanı o kimse için kolay olur. Beşinci yokuş ve zorluk. Her kim yatsı namazını şöyle güzelce abdestini alıp Rabbine dönüp son namazıymış gibi şöyle güzel bir niyetle kılarsa, bir mana söylüyorum, Sırat Köprüsü'nün inceliği ve zorluğu, o geçmekteki bütün sıkıntı, bütün zorluklar kolaylaştırılır ve sırat onun için genişletilir. Hani derler ya, sırat bu dünyada kuruluyor. Biz de namazımızda Fatiha'da sürekli sırat-ı müstakim için dua ediyoruz. Aslında bu 5 vakit namazın her birisinin tahsisi, vakitlere ayrılması Cenab-ı Hak tarafından çok büyük hikmetlerle, çok büyük inkılap başı olarak tayin edilmiş. İşte insanın önünde bu 5 tane yokuş, bu çok çetin 5 tane ağır imtihan noktamız var. Sıkıntılı bir zorluktan geçeceğiz. Ahiret kesinlikle her gecenin arkasında sabahın gelmesi, her kışın arkasında baharın gelmesi gibi bize gelecek. Biz bu zorluklara namazı sadece şekil olarak kılarak değil, hakikatini yaşamaya çalışarak, hayatımızı namaza çevirerek, namaz ekseninde bir hayat yaşayarak, namazın ruhunu ve manasını hayatımıza yerleştirerek, mesela namazın insanı kötülükten alıkoymasını hayatımıza yerleştirerek bu zorluklardan kurtulabiliriz. Ki hadisin devamında da şöyle söylüyor. Her kim namazında gevşeklik yaparsa ölüm anında La ilahe illallah Muhammeden Resulullah demesi o kişiye zorlaştırılır. Kişi namaza durduğu zaman günahları getirilir, onun başının üstüne konulur. O kişi rüküye ve secdeye gittiği zaman yavaş yavaş günahları dökülmeye başlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam demiyor mu? Kapınızın önünden bir nehir geçse o nehirde girseniz, her gün yıkansanız kirden eser kalır mı? Kalmaz. Aynı öyle insan günde 5 defa böyle abdest alıp namazını kılarsa günahlarından eser kalmayacaktır. Günahlar Allah'ın izniyle dökülecek. Büyük günahlar da tövbelerle beraber Allah'ın izniyle Allah isterse dökülecektir. Hani şair diyor ya, secdelerdeymiş aşk, bulmak alnıma düştü diye. Gerçekten o namazın huzurundan, lezzetinden dünyada da mahrum olmamak, ahirette de namaz kılmamanın getirdiği dehşetli akıbetten kendimizi korumamız gerekmez mi? Cehennem ehline sorulmuş biliyorsunuz, ayette geçiyor. Siz ne için cehennemdesiniz? Biz namaz kılanlardan değildik demişler. Rabbim namazı hakkıyla kılmayı, en güzel şekliyle kılmayı, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın namaz aşkıyla kılmayı, sahabe-i kiramın namaz aşkıyla namazı kılmayı bizlere nasip eylesin. Namazımızı şeklen sadece kılıp, bir kültür mirası gibi taklidi bir şekilde kılıp, namazda ne söylediğimizi bilmeyen, Sübhaneke okuduğu zaman bu ne anlama geliyor bundan dahi bir haber olan, hatta ezan okunduğu zaman ezanın ne manaya geldiğinden de bir haber olan bir noksanlıkta değil, tam böyle kemaline vararak, ruhunda kalbinde o huzuru ve huşuyu hissederek secdelerde Allah Resulü'nün bulduğu aşkı bularak kılmayı Rabbim hepimize nasip etsin. Allah'a emanet olun.